Merhaba değerli dostlar ben geldim ben Demir kanalıma ve videoma hoş geldiniz sefalar getirdiniz bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız birlikte ilk replayimiz Money Stakes Money Stakes 4 lira betimiz var 4 lira beti var bu arkadaşımızın bakalım ne olmuş buyurun iyi seyirler hoş geldiniz tekrarlar tekrardan hoş geldiniz sefalar getirdiniz Money Stakes ver paket parayı kardeşim 2 spin mi var 2 spinine ne vereceksin sen Go. <laughs> İki spin. Çok verdin. Yarım spin verseydin. Doldur her Grant. Aa Grant yazıyor orada. Tamam iş bitmiş. Gelesi önemsiz. <laughs> Grant'ı nasıl görmedim ben. Grant'ı nasıl görmedim. Grant yazıyormuş orada. Lan seni var ya. Seni beni bilmez seni. Daha da vermez herhalde. İkinci Grant'ı verir mi? Öyle bir şey yapıyor mu acaba bu? İki tane Grant verebiliyor mu? Macor verseydim Macor. Güzel para. 2500 x'ten fazla tebrikler. İlginç oyunmuş. <laughs> Geçtim bir sene gibi. İki derabetten Sweet'teyiz. Sweet'in monazasındayız. İki derabetten 50 binin alma ihtimali olan oyunlardan biri bu. 25 çünkü. 25 Bak şuraya attım mesela. Attı. Bunu attı lan. Ula attı lan devam lan. Lan devam lan yeşiller gelmez. İyi 11 bin liradan fazla para var burada. 11.550. güzel para. Beta göre. Beta, beta göre 10 numara 5 yıldız para. Hatta tereyağlı ballı ekmek para ya. Yani. Bir para. Kalpler 7. Uh. Kalplerin 7'de kalması hiç, hiç, hoş bir şey değil. Hiç iyi bir şey değil kardeşim. Allah değil billah değil. Hiç iyi bir şey değil. 50x. 75x. Bir teselli ver. Bir teselli ver. Yarattım bu Mecnun'a bir teselli ver. Diyor şarkı. Özler öyle diyor ben bir şey demiyorum. Şu anda 6000'lik ödemesi var. Bir x daha atarsa biraz daha öder gibime geliyor. Ama o 1000 eksi atar mı bilmiyorum. Aynı turda iki tane. Aynı turda üç tane attığını gördüm ben. Hatta iki tanesini aynı ekrana attığını bile gördüm. Bu gözler gördü ya. Allah gördü. Billaha gördü. Sanki bu ikinciyi atmayacak gibi. Ulan bir de başım ağrıyor gibi sormayın. Gitsin ben. Bu başım niye ağrıyor benim bilmiyorum. Ulan ben bilmiyorum niye arıyorsun sen. Baş kardeş. Başım kardeş. Başımla beraber. At şuraya bir x Atsana. Lan at lan. At lan at Bir 10 bin lira daha alalım buradan. Tamam hadi. Son spreyi. Ne yaptın? 6000 bin x. Güzel para. Güzel para. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. Süper skater dededeyiz. 40 lira bedden. 3 tane be. Hastansın sen. Dördüncü atsana. 2 milyon. Maksimum. <laughs> Çok güzel bir durum bu ya. Vallahi 3 tane atıyor. 64.'cü atmamış adama Bir de 40 lira betim. Zaten geri işte 200 bin lira vermiş. Daha ne versin? Taç ve çarpan. Aç geldi çarpan eksik. Çarpan lazım reis. Atmadık. Çarpan atmadı. Geri zekalı adam. Havada uçuyor baksana. Altın elbiseleri var. Bizim ev altın. Hadi. De haydi, de haydi, de haydi. De haydi, de haydi, de haydi. Parayı ver. Paramızı ver. Bizim paramızı almak. Bizim paramızı geri ver. Dede. Parsikatör olarak sen geri Milletin parasını ödemek için geri geldin değil mi? Genelde alıyorsun da bazen verdiğini görüyorum. Az önce az önce olduğu gibi. 5 bin x verdim mesela. 200 bin lira. Bir sikadır dağıtsaydın dördüncüyü. 50 bin x verecektin yani 2 milyon. 2 milyon verip kesecektin hiç oyuna bile sokmayacaktı. İlginç bir durum değil mi? 4 sikadır atıyor. Hiç oyunu oynayamıyorsun onun zevkini tadamıyorsun. Parayı alıp yürüyorsun. 2 milyon lira. 2 milyon lira. 200 bin bak Baştan vermese. Para vermeyecek mi oyun içinde? Tebrikler dostum güzel para. 5000x geçtik bir sonrakine. 4 level'dan switeyiz. 4 lirabetten sweet deyiz. Bakalım sweet de ne var? 4 lirabete. 100 bin lira var mı? Var mı acaba lan? Ulan var mı lan? Ulan var mı lan? Aha biliks. Gel. Gel. Gel buraya gel. Sağ yap. Lan devam et işte. Biliks geldikten sonra patlamalar duruyor abi. Bir veya iki kere patlamıyor. Maksimum bir tane gördüm. Ya da hiç patlamıyor. Bak, o geldi mi kesiyor ödemeyi. Niçin öyle oluyor acaba? Bir bilgisi olan var mı? Bilgisi olan var mı? Benim yok bilgim. 20x yetmez ki. Bir 20 daha o da yetmez. Güzel. 1x lazım. 1x lazım. 12. Ve de son spin. Tamam vermez daha. Ver 1000 lira daha ver de 30 e tamamlayalım. Yaklaşık 7000x. 7500x. Tebrikler dostum. Geçtik bir çarekine. 9 lira betten Mega Base'deyiz. Dogos köpek. Kara köpek geldi. 7 mi 15 mi? 7'yi seçmiş. Her komarımızın yapacağı işi yapmış. 7'yi seçmiş. Yapışkan white'ları. komarbazlar. Bu arada slot oyunları vermez arkadaşlar haberiniz olsun. Mümkünse o, oynamayın ama oynayacaksanız aldığınız zaman kaçmayı bilin yoksa mantar spor. Alıp da kaçabilen şampiyon. Yoksa genelde vermiyor biliyorsunuz bilmeye devam ediyorsunuz. Hadi abi şu paraları çabuk say. Allah Allah seni bekliyoruz. Kara köpek. Tamam işte buydu yapman gereken bağlantı buydu. Bağlantı buydu. Bu bağlantı lazım bize. ne atıyorsun biliyor musun? Biliyor musun? emeklerden sonra. Başa ve sonra dörde er tane karabaş. İki geldi. 2 daha at. sana da atsana. Abi sana da atsana ya. Yaklaşık 2000 x güzel para 9 lira bete. Tebrikler cigerim. Geçtik bir sonrakine. Dede bindeyiz. 15 lira da betimiz var. Para da mı? Hı, hmm, şu mesele. Kaç atacağım çarpan? Tabii ki bir reis atacak. Yok reis değil o Reis mi? Yok reis değil. O oyunda 1000x daha var. Çok güzel. 7000x verdi bir anda. 500x'le. Tebrikler. Geçtik bir sonrakime. 4 lira betten yine sweet'teyiz. Sweet'in bonanzasındayız. 4 lira. 1000x'e ihtiyaç var. Her zaman olduğu gibi o 1000x'e ihtiyaç var. Her atabilirsin abi. Duydun mu beni? İzin, sana izin veriyorum. Sivit Bonanza sana izin var. aha geldi bir tane. Ver parayı kardeşim. <laughs> 57 küsür bin. 57 küsür bin. Yaklaşık 15 bin. Hadi bir daha bir daha yapar mısın Max fin için? Çarpan atar mısın buraya atmadın? Zaten ha, yok burada. Son spin. Abi yaklaşık 10 10 kaç? 15 bin x para verdi. Güzel para 4 liraya. 4 liraya 60 bin liraya yakın para almak 10 numara 5 yıldız. Tebrikler. Geçtik bir sonrakine. Sarayın rüyasındayız. Hazırız evlat. Hazırız dede. 250 x. Ara ödeme bir de. Sen. Sen böyle şeyler yapar, yapar mıydın 18 lira bete? He? 18 lira bete böyle şeyler yaptığını hiç görmedim ben. Şahit olmamıştım. Ne verdin abi? Dedeciğim ne verdin? E, hala da veriyor. Maksimum vereceksin lan yoksa. Lan! 90 bin lira mı vereceksin? Sanki verdi gibi. Aynen. Ula! Şeyde Maksimum veren oyun. Bana hiç vermedi bu arada. Hiç. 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 Sıfır ödeme. Tebrikler. Geçtik bir törekine. 10 lira betten 10 lira betten sweet'teyiz. Sweet'in monazasındayız. Yine binix avına çıktık. Bakalım ne olacak. Yine binix avına çıktık. Bakalım neler olacak. Neler olacak. Neler olacak. 4 spin var. Aha binix. Hoş geldin reis. Ne haber? Gözümüz yollarda kaldı. sürer misin biraz daha? Lan yapma. En çok gelen muz bile gelmedi be. Bu. Uh. En çok gelen sembol muz o da bir yerde kaldı. Aptal oyun. Aptalın en önde gideniz sen 20 bin lira para veriyorsun. 2 bin x. E bu oyunun maksimum 25 bin x. 25 bin x. Neyse. Tebrikler dostum. Son play'imizde arkadaşlar. izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi asla unutmayın. Unutturmayın da. Hoşçakalın. Dostçakalın. Eyvallah.